Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kestaneli pilav yapacağız. Önce bir yemek kaşığı margarin veya tereyağını ekliyoruz. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. iki su bardağı pirinç var. Ben ıslattım. Yarım saat beklettim. Pirincimizi ilave ediyoruz. Ve iyice kavuruyoruz pirinci. Bu şekilde iyice kavuracağız. Evet, pirinçlerimiz kavruldu. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Burada bir yemek kaşığı kuş üzümü var. Ben onu önceden ıslattım. beş dakika kadar falan sıcak suyla. Küçük bir kasede kestane var. Biraz küçülttüm bunları. Şimdi şöyle biraz kavuracağız bunları. Üzerine tuzunu ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı yeter sanırım. Bir tutam da tarçın ekleyeceğim. Biraz karıştıracağız. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Bir tane tavuk bulyonu ben bir su bardağında erittim. Bir su bardağı sıcak suda erittim. Önce bunu ekleyeceğim. üç su bardağı da sıcak su ekleyeceğim. Pirincimiz iki su bardağıydı. Yani e, tavuk suyu ile birlikte dört su bardağı oluyor. Karıştıralım. Şimdi biraz suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Daha sonra dereotunu ekleyeceğiz. Evet, pirinçler suyunu çekti. Şimdi en son dereotunu ekliyoruz. Şöyle. Şimdi karıştıracağız. Şimdi pilavın altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Tane tane olacaktır. Evet arkadaşlar, pilavımız dinlendi. Servis tabağına aldık. Bu şekilde kestaneli pilavımız hazır. Afiyet olsun.